Selamun aleyküm, aleyküm selam. Hocam erkek durduğu yerde sofrada sinirlenip yemeği ve ekmeği atıp dökmek ne yapıyor? Yani muhtemelen hocam bu şekilde yazılmış ama hani işte bir erkeğin sofrada birden sinirlenmesi, o yemeğidir, sofraydır dağıtması, yani bunun amacı nedir herhalde o şekilde bir soru sormuş. Biraz detay yok, sadece soru bu şekilde.
Yani sofrada sinirlendiği zaman,
Yani sinirlenme sonucunda sofrayı dağıtmam bir erkeğin. Bunun sebepleri ne olabilir gibi bir soru var. Onu da soralım dedik.
şimdi hani böyle öfkeliyken kendimi tutamadım, tutamıyorum, cinnet geçiriyorum, ne yaptığımı bilmiyorum.
Evet.
Kendime geldiğim zaman işte bana söylüyorlar, aa diyorum ben onu mu yapmışım, ben hatırlamıyorum filan diyorlar ya.
Hı hı.
Bunların çoğu, yani %90'ı aslında çok da inandırıcı değil.
Evet.
Bir kere hani Peygamber Efendimiz'e gelen birisi var Aleyhisselatü Vesselam.
Hı hı.
İşte bana nasihat et.
Evet.
Yani çok kişi yani onu soruyor ya, ya Resulallah bana nasihat et. Birisine ne demiş? Öfkelenme. Bu kadar. Demek ki o da böyle söylüyor sağa sola. İşte ne yapayım işte öfkeliyken kendimi tutamıyorum filan. O zaman git diyorlar Allah Resulüne. O da diyor öfkelenme. Ne demek bu? Demek ki istesen öfkelenmeyebilirsin.
Evet.
Demek ki istesen sen kendini tutabiliyorsun. Demek ki istemiyorsun. Hani yine o meşhur örnek vardı ya, adamın biri sol eliyle yemek yiyormuş. Peygamber Efendimiz diyor ki ona Aleyhisselatü Vesselam diyor sağ elinle ye. O ne diyor? Ya Resulallah diyor yapamıyorum. Halbuki yapabiliyor yani. Bu sonuçta bunu kullanabiliyor musun, bu sağ elini? Kullanabiliyorsun. İşte ama güya ben buna alıştım, ben sağ elimle kaldıramam. Ne diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam? Yapamayasın diyor. Bak, o ne dedi? Yapamıyorum dedi. Ne demek istedi yani Peygamber Efendimiz? Aslında yapabilirdin ama sen nefsine yani uydun. Sırf böyle gururundan yapamıyorum dedin. O zaman yapamayasın dedi. Ve o kimse bir daha sağ elini kaldıramadı. Yemek için sağ eliyle bir şey alamadı. Yemek alamadı, su alamadı, ekmek alamadı. Şimdi yapamıyorum, edemiyorum. Ben bunu işte aşamıyorum, ben öfkemi tutamıyorum, yutamıyorum, cart curt. Yani böyle şeyleri bakın %90'ı, haydi %10'luk bir şey verelim. Olabilir yani. Dedik ya psikolojik rahatsızlığı olabilir, kişilik bozukluğu. Yani bir şeyler olabilir. Tamam %10 bir şey verelim. Ama %90'ı inanın kuruntudur, evhamdır, gururdur, kibirdir, şeytana uymadır, nefsine uymadır. Sinirlendi, sofrayı dağıttı. Sen hayvan, affet çok özür diliyorum. Yani hayvan yapmaz bunu. Yani çok özür diliyorum. Yani yanlış da anlaşılmasın ama ya sofradasın. Sofra bir kere İslam inancımızda, değil mi? Sofra rastgele bir ortam değildir. Sofra o anda Allahu Teala bir nimet vermiş ve Allahu Teala nimetiyle bakın doğrudan yüz yüze geliyorsun. Orada hürmet istiyor. O sofra hürmet ister. Sofrada rastgele oturulmaz, sofrada rastgele yenilmez, sofrada besmele ile başlanır, sofrada hamd ile kalkılır. Ya sofra ile ilgili o kadar çok sünnet var ki, o kadar çok adap var ki. Sofranın ekmeği ayrı bir bakın hürmet ister, suyu ayrı bir hürmet ister. Sofrada yemeğin bakın ortasından yenmez, kenarından yenir. Sofrada önce büyükler başlar, sofra, sofra, sofra. Şimdi siz böyle bu kadar İslam'ın üzerinde durduğu, bu kadar ilahi bir tarafı olan ve şükür denince akla ilk gelen, nimet denince akla ilk gelen bir ortamda, bir mekanda, bir meşguliyette siz kalkıp böyle insana yakışmayan, öfkelendim, o da beni bağırtmasaydı, o da böyle söylemeseydi filan, böyle mi diyeceksiniz? Yani bunun hani biz bazen kendinize yakıştırma filan diyoruz da hayır, bazı davranışlar var insana yakışmıyor. Bırakın Müslümana, bırakın hani olgun aklı başında birine, insana yakışmıyor bu tür şeyler. Yani insan, şimdi siz toplum içerisinde bunu yapıyor musunuz? Toplum içerisinde. Otobüse bindiniz, dolmuşa bindiniz ya da sokakta yürüyorsunuz. Kalkıp da işte onu bunu kırıp, bağırıp, çağırıp bunu yapmıyorsunuz. Niye yapmıyorsunuz? Çünkü biliyorsunuz ki oranın bir kuralı var. Orada yaparsam rezil olurum. Bunu biliyorsunuz değil mi? Şöyle diyor musunuz? Ya kendimi tutamadım, ne yapayım? İşte yolda giderken baktım küçük bir ağaç var. Kırdım, kırdım attım. Demiyorsunuz. Orada tutuyorsun kendini. İşte öfkeliyken valla ne yapayım? Sokakta baktım kenarda bir çöp kutusu var. Vurdum tekmeyle çöp kutusunu attım. Orada nasıl tutuyorsun kendini? O zaman kimi kandırıyorsun sen? Sen bizi kandırıyorsun. Evde rahat oluyorum işte. Evde hani kimse yok ya beni sınırlayacak. Evinde padişahı yani efendi. Evinde sultanıyım, padişahıyım. Orada kendimi tutamıyorum ya.
Zayıflığın alameti.
Şimdi bakın, şimdi böyle bir şey yok. Yani tamam evde çocukla çocuklaşın diyor Aleyhisselatü Vesselam, şaka yapın diyor. Fakat o evin de bir vakarı var. O evi, oranın da bir makamı var. Yani orada böyle rastgele istediğiniz gibi böyle affedersiniz yani insanlıktan çıkacağınız bir yer değil ki.
Evet.
Şimdi diyelim ki bunu birisi yapıyor. Oradakilerin tavrı ne olması lazım? Oradakilerin tavrı bu rahatsızlığı belli edecekler. Onaylamayacaklar. Hatta susmayacaklar. Valla öfkeliyken biz konuşursak bizi de Hayır, o bir sefer yapar ama bir daha yapamaz. Susmayacaklar. Yani o rahatsız belli edecekler. Haydi sen bunu yapamazsın mesajını verecekler ona. Yapmamalısın bunu. Yapmamalısın. Bak bu yaptığın şey Allah'ın gücüne gider. Bak sen onun nimetini tekmeliyorsun yani. Ya düşünün, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyurdu? Sofradaki ekmek kırıntılarını toplayın. Yani onu çöpe atmayın. Sofrayla beraber çöpe atmayın. Çünkü o ekmek kırıntıları dedi cennetteki hurilerin mehridir diyor. Şimdi hocam cennet, huri, mehir, ekmek kırıntısı nasıl? Niye? Çünkü ekmek cennet nimetlerindendir diyor. Dünyaya indirilmiştir. Ya bu kırıntı, ekmek kırıntısına bile siz rastgele muamele yapamazsınız. Bırakın ekmeği, ekmeğin kendisini, ekmekten dökülen kırıntıya bile sofrada rastgele davranamazsınız. Sen kalkacaksın, onu tabağa devireceksin, yok sürahi devireceksin, yok kaldırıp suyu atacaksın, kaşığı çalacaksın. Çok özür diliyorum da sen hangi canlısın yani? Sen hangi, var mı böyle bir canlı? Yani tamam avlanıyor yırtıcılar. Avlandıktan sonra adam gibi yiyorlar <laughs> avladıkları şey. Böyle yani sen hangi kategoriye giriyorsun ya? Ya öfkelendim, kendimi tutamadım. Yok böyle bir dünya. Böyle bir dünya yok. Öfkelendim işte ağzıma geleni söyledim. Yok ya. Var mı? Şimdi İslam'da diyelim ki adam öfkelenmiş, Allah'a küfrediyor. Ne diyeceksiniz? Yani onu hesaba çektiniz veya bir şekilde sordunuz. Öyle öfkeliyken küfür ettim Allah'a. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Yani hatta bu boşama meselelerinde de şimdi bazı alimler diyor ki öfkeliyken bu hani boşama işte tek nikah sayılıyor ya, öfkeliyken kaç tane sayarsa saysın tek nikah sayılıyor. Bazı alimler diyor yok öyle bir şey. Yani öfkeliyken boş ol, boş ol, boş ol, boş ol, boş ol, boş ol, 40 sefer söyledim filan. O oldu. O zaman öfkeliyken, şimdi tamam ben cumhur ulema, <laughs> alimlerin çoğu onu bir talak olarak sayıyorlar. Hep yani kaç sefer söyledim öfkeli. Fakat şimdi bakın bu öfkeliyken istediğimi söylerim, istediğimi yaparım, kendimi tutamıyorum. Böyle bir şey yok. Yani bunu böyle maalesef öyle alıştırıldık ki ya ne yapalım işte öfkeleniyor, kendini tutamıyor, kontrol edemiyor falan. Böyle değil. Böyle değil. Allahu Teala demek ki onlar öfkelerini yutarlar diyor ayet-i kerimede. Vel kâzimînel gayza, öfkelerini yutarlar. Bakın şöyle demiyor. Şöyle demiyor. Öfkelerini yutmaya çalışırlar. Çabalarlar demiyor.
Evet.
Öfkelerini doğrudan, bakın doğrudan yutarlar diyor. Öfkelerini yutar, yutkunurlar. Uğraşırlar, yutmaya uğraşırlar. Yutkunamazlarsa bir şey yok yani. Oluyor ya, belki başarırdı, belki başarmadı. Değil. Değil yani.
Bunun için de bakın öfkemizi yutabilmek, kontrol etmek için de öncesinden bir hazırlığımız olması lazım.
Nasıl bir hazırlık hocam?
İşte bakın namaz gibi. İnne salate tenha anil fahşai vel münker. Namaz işte her türlü çirkinlikten, kötülükten bakın alıkoyar. Namaz gibi, sadaka gibi, zikir gibi, güzel insanlarla oturup kalkmak gibi, hayırlı bir meşguliyet gibi, bakın sürekli faydalı meşguliyetler gibi, işte Kur'an okumak gibi, kitap okumak gibi, tefekkür gibi, yani bu tür şeyler olacak ki siz iş başa geldiği zaman kendinizi tutarsınız, yani bir şeyiniz olacak. Yani şimdi her makine için de öyle düşünmüyor muyuz? Makine için önce işte bir motor düşünüyoruz ama onun yanında bir yakıt da düşünüyoruz, bir enerji de düşünüyoruz. Dolayısıyla sizin yakıtınız nedir, enerjiniz nedir? Yani bunu da alacaksınız. Yoksa şu anda maalesef bakın öfke kontrolüyle ilgili çok konuşuyoruz.
Evet.
Çok şeyler söylüyoruz, çok hatırlatıyoruz. Fakat böyle bazen de belki sinirleniyoruz. <laughs> Yani ister istemez sinirleniyoruz. Yani işte öfkeliydim, şu oldu, bu oldu filan. Çevreniz, eşiniz, anneniz, babanız, komşunuz sizin öfkenizin fantazisini yaşamak zorunda değiller. Yani siz çevrenize böyle öfkenin yüzünden acı çektirmek durumunda değilsiniz ya. Bu acıyı çektirmeyin ya.
Tabii.
Neyse.